Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Online enerjiye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Uğur Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim her zaman, ne demek.
Çok sağ olun. Ben röportajıma öncelikle Uğur Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Uğur Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Uğur Bey kimdir? Şöyle başlayalım. Biz de e, yaklaşık on küsür yıldır, on yıllık aşkındır e, bu sektör üzerinde çalışmaktayız. Enerji e, çözümleri üretiyoruz müşterilerimize. Enerjilerine ilgili yaşadıkları bütün sıkıntıları çözmek için buradayız. Kesintisiz güç kaynağı, regülatör e, ve jeneratör şeklinde müşterilerimizin arz ve talep şeklinde ulaşıyoruz ve müşterilerimizin arzlarına, taleplerine yardımcı oluyoruz karşılıklı.
Karşılık veriyoruz. Aslında sektördeki bir açıklığı da giderdiniz Konya bölgesinde.
Evet, e, sektördeki bir açıklığı da gidermiş olduk böylelikle. E, şöyle söyleyeyim, e, çalışmalarımıza dediğim gibi on yıllık tecrübeyle devam ettiğimiz için müşterilerimizin de bize bir güveni var tabii ki.
Evet, o zaman biraz burayı tanıyalım. Buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar, neler yapıyoruz burada?
E, şöyle anlatayım, müşterilerimizi daha çok e, sahada karşılıyoruz. Burada ön tampon olarak söyleyeyim, e, daha çok e, çay, kahvemizle ikramımızı yaparız.
Evet.
Ama daha çok bizim işimiz sahada olduğu için, müşterimizin olduğu yerde müdahale ettiğimiz için atıyorum fabrikasında, bürosunda, ofisinde şeklinde güç ölçümlerini yapıyoruz. Kendilerine e, ne sunmak istiyorsak, neye ihtiyacı varsa onu sunuyoruz.
Evet.
Bilgilendirmiş oluruz.
Yani aslında çözüm odaklı gidiyorsunuz. Çünkü biz de yanlış şeyler isteyebiliyoruz. Bazen bize uygun olmayan durumları bile.
Tabii ki bilinçsiz müşterilerimiz, yani herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Herkesin meslek dalı farklı olduğu için müşterilerimizin aldığı bir makine, bir ürün şeklindeki bir ihtiyacını karşılamak için olduğu yere müdahale ediyoruz. Müdahalemiz sonucunda gerçek güç ve K V A'daki gücünü çıkartıp ihtiyacını sunuyoruz.
Evet. Ee, biz de buna rağmen bazen bilinçsiz de davranabiliyoruz. Bahsettik ya, uygun fiyat politikası dahi düşünebiliyoruz. Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor peki? Özellikle bu tip işlemleri yaptırırken bu konudaki görüşlerinizi alalım.
Bu tip işlemleri yaptırırken öncelikle e, alacağımız ürünün teknik servis boyutuna bakmamız lazım. Her zamanki gibi evimize aldığımız bir beyaz eşya gibi düşünün. İş yerimizde de bizim için önceliğimiz teknik servistir. yedi yirmi dört müdahale edecek kons-, e, arkadaşa ihtiyacımız vardır. Yani bu ürünü buradan aldığımızda yedi yirmi dört hizmetimizi vermekteyiz. iki yıl boyunca garanti sürecinde bakımlarını ve kontrollerini yapmaktayız. Ürünümüzle ilgili bir sorun yaşadığımızda müşteriye dediği, istediği saatte istediği şekilde müdahale ederiz.
Yani yedi yirmi dört aslında.
Evet, aslında yedi yirmi dörttür servislerimiz.
Evet, e, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani olmazsa olmazlar on yıllık periyotta vardır aslında.
Ee, şöyle anlatayım. Bizim için öncelik müşteri. Ee, neden müşteri? Müşterimiz ne istiyor? Ne yapmak istiyor? Öncelikle onu anlamaya çalışıyoruz. Ona göre müdahale ediyoruz. Her zamanki konseptimiz şudur. Müşterinin neye ihtiyacı var? Düzgün, gerçek bir enerji ölçümüne, gerçek ihtiyacına ulaşmaya. Yani şöyle anlatayım, enerjiye ihtiyacımız olduğu şu dönemde enerji sarfiyatını yapmamaya uğraşıyoruz. Fazla bir güç alıp da, e, fazla, e, enerji kayıplarına ulaşmamasına, ihtiyaçlarını karşılamaya müdahale ediyoruz.
Evet, aslında siz ülke ekonomisine bir katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii ki şöyle söyleyeyim, e, yeşil doğaya saygımız olduğu için ürünlerimiz gerçekten verimleri çok yüksek ürünler, e, verimleri ve kayıpları çok yüksek ürünler olduğu için, şey kayıpları çok düşük olduğu için, e, doğaya da çevreye de bir faydamız olmuş oluyor.
Evet, e, kesinlikle ama bence sizin mesleğinizdeki başarınızın sırrını, sırlarından en büyük bir tanesi işinizi çok severek yapıyorsunuz.
İşinizi severek yapmazsanız bu işte bir yere varamazsınız. Yani her işte böyledir. Her işte kendinizi, işinizi ne kadar severseniz o kadar çok geliştirirsiniz. Yaklaşık on yıldır gelişen bir, son on yıldır çok fazla gelişen bir enerji sektörümüz var. Ona da ayak uydurmazsak, kendimizi geliştirmezsek bir anlamı yok bu işimizin.
Evet, bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı, böyle bir gerçek var.
Tabii ki herkes bildiği işi yapmalı. Ben tutup bir manavlık yapmıyorsam manavın da bu işi yapmasının bir anlamı yok.
Evet, çünkü sektörde son dönemlerde büyük sıkıntılardan bir tanesi aslında bu.
Evet, e, şu an en büyük sıkıntılarımız onlar. Hani bilen bilmeyen her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama biz bu işi çekirdekten yetiştik, okuyarak bir yerlere geldik. Bu işin içindeyiz. Yani bu işin mutfağındayız daha doğrusu.
Evet, e, kaç kişilik bir personel kadronuz var peki toplamda?
Şu an iki adet teknik servisimiz, bir adet satışçımız olmak üzere üç kişilik personel, iki adet aracımızla sahalardayız yedi yirmi dört.
Evet, peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi efendim?
Konya, Karaman, Aksaray şeklinde bölgelerimiz. E, müşterilerimize bu bölgelerde hizmet veriyoruz. Diğer bölgelerimize, diğer bayilerimiz olduğu için diğer bölgelere geçiş yapmıyoruz. Acil bir şey olmadı.
Peki döner, evet, dönersek bir on sene önce hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Bu yola çıkarken buraları hallediyor muydunuz? Bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olacak?
Bu sektörde hedef yoktur. Ee, nasıl yoktur diyeyim? Ee, şöyle söyleyeyim. Sürekli gelişen bir enerji sektörü olduğu için e, sürekli bir enerji ihtiyacımız var. E, temiz enerjiye ihtiyacımız var. Bu temiz enerjide sürekli enerji Yenilenmesi olduğu için bu cihazlarımızla beraber sürekli geliştirilmiş şekilde müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için uğraşıyoruz. Yani bu işin hedefi yoktur.
Hedef bitmiyor.
Hedef bitmiyor hiçbir zaman.
Ne insan hayatında ne de sektör bazlı.
Tabii ki sektör bazlı da aynı şey.
Evet, fuarlara katılıyor musunuz peki?
Bu yıl katılacağız. Bu zamana kadar doğru düzgün katılmamıştık diyeyim daha doğrusu. Bu yıl itibariyle katılmış olacağız.
Artık yavaş yavaş fuarlarda da boy göstereceğiz diyelim efendim.
Fuarlarda da boyuyoruz.
Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim. Hedefleriniz yolunda başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, buraya gelen misafirlerinize, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Her zaman temiz enerji için, doğru enerji için bize ulaşın.
O zaman biz herkesi buraya davet edelim. Bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim efendim.
Tabii ki. Her zaman bekleriz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Saygılar. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Online enerjiye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.